GKK Matematik'ten herkese selamlar. Bugün TYT Matematiği ve Matematik 1 olarak kabul sayılan ilk konularımızdan bir tanesi sayı kümeleri ve bu kümeler üzerinde tanımlanan sayıların işlemleri arasındaki bağıntıyı inceleyeceğiz. Hocam ilk başta şundan bahsetmem gerekiyor. Matematik de bütün diğer bilim dalları gibi tarihsel bir sürece tabi tutuluyor. Tabi bu tarihsel süreçte de belli başlı mantık çıkarımları üzerinden gitmemiz gerekiyor. İlk başta matematik kelimesinin ne anlama geldiğini bilmemiz lazım. Matematik kelimesi ilk defa bu Pisagorcular tarafından Antik Yunan dönemine ait bir kalıptır. Öğrenilmesi gereken bilgi topluluğu diye önümüze çıkıyor. Bu sebeple dediğim gibi öğrenilmesi en gerekli olan konulardan bir tanesi olan da ve bilim dalımızın baş taşlarından olan matematiği bugün sayı kümeleri üzerinde işleyeceğiz. İlk başta hocam sayı kümelerinin neye ihtiyaç olduğunu, neden var olduğunu ilk başta bir tartışalım beraber. Şöyle söyleyebilirim. Basit bir mantık yapalım. Biz havuzda yüzmek istiyorsak o havuzda yüzebilmemiz için, yani bu eylemi gerçekleştirebilmek için belli bir suyun olması lazım, değil mi? Bu yüzme eylemi gerçekleşmesi gerekiyor çünkü bu noktada. Bizim yapacağımız o zaman bütün işlemlerde, birinci sınıftan beri gördüğünüz bütün işlemler belli bir ortamda gerçekleşiyor. Bu ortamları ilk başta tanımlamamız gerekiyor. Bu noktada sayı kümeleri işin içine giriyor. Sayı kümelerinin ilk denilince akla gelen yapı nedir? Rakamlardır. Rakamların tarihsel süreç gelişimi arkadaşlar Babillere kadar dayanıyor. Sonra Hint, Arap alfabelerinin gelişmesiyle beraber Harizmi bunu sistematik hale getiriyor. Fibonacci bunu Avrupa'ya getiriyor ve tanıtıyor. Ve rakamlar bütün sayısal sistemlerinin baş tacı oluyor. Rakamlar dediğimiz elemanlar sıfırdan başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'a kadar olan sayılar sistemine biz rakamlar kümesi ismini vereceğiz. Rakamları fark ettiyseniz elemanları sıfırdan başlayıp 9'a kadar ardışık giden sayılardır. Tarihsel süreçte hocam ilk başta mesela Babiller 60'lık sistemi kullanmışlar. Yani yanlış hatırlamıyorsam Seksagisper miydi neydi? Tam hatırlayamadım. Rakamların ilk başta kullanılışı da Brahmagupta, Hint matematikçi olarak bilinir. Brahmagupta tarafından, şu an Türkçe telaffuzuyla okunduğu gibi söylüyorum, yazıldığı gibi söylüyorum.
Brahmagupta tarafından ilk başta inceleniyor. Kitaplarında bunu belirtiyor. Sonra Harizmi bunu sistematik hale getiriyor ve Brahmagupta ilk başta kendi kaynaklarında sıfırı kullanan ilk insan olarak biliniyor. Rakamları tabii ki de kullandık. Rakamları niçin kullandık? Diğer bütün sayılar kümesini oluşturabilmek için. Şimdi diğer sayılar kümesini nasıl oluşturacağız hocam? Rakamların elemanlarını kullanarak. Yani bizim şu anki kullanmış olduğumuz sisteme, yani dünyanın tamamının kullanmış olduğu sistemde onluk sistem karşıma çıkmış olacak. Onluk sistem dediğim şey nedir hocam? İlk başta onu tanıtalım bir. Onluk sistem. Onluk sistem dediğim şey her sayıların rakamların çarpanları olacak şekilde rakamların katsayı olduğu, onun bütün doğal sayı bütün tam sayı kuvvetlerini barındıran sisteme onluk sayı sistemi denir. Yani ben bir sayıyı, örnek veriyorum 378 sayısını onun kuvvetleri olacak şekilde yazabilirim. Buna örnek nasıl yani hocam? Buradaki basamak kavramlarımızı az çok biliyoruz. Sonraki videolarımızda da zaten bunlara ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Şunu söylemek istiyorum. Buradaki 3'ü yüzler basamağı olduğunu, yüzler, onlar ve birler olduğunu biliyorduk. Bu yapıda şunu artık söyleyebilirim. Onluk sistemin kendi yapısından 10 üzeri 2 artı 7 çarpı 10 üzeri 1 artı 8 çarpı 10 üzeri 0. Yani bu toplam incelendiği zaman 300 artı 70 artı 8 sayısı burada onluk sisteminin bir üretkenliği kullanmamız gerekiyor. Onluk sistem bu şekilde inşa edildiği için onluk sisteminde ne olması lazım? Yine bir ortamı olması gerekiyor. Rakamların o zaman doğurduğu bir sayı sistemi de doğal sayılardır. Doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesini incelediğimiz zaman da hangi elemanları barındıracak? Sıfırdan başlayarak 1, 2, 3, nokta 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 ardışık olacak şekilde sonsuza ıraksayan sayılar topluluğuna biz artık doğal sayılar diyeceğiz. Doğal sayılar natural'dan türeyen n sembolü ile kullanılmış olacak. Genelde biz bu kısmı tercih edeceğiz. Peki doğal sayılar belli bir yere kadar evet yetti. Ticaret ağına girdiğimiz anda bitti. Negatif tam sayıları tanımlayan İlk başta bu kavramı getiren Brahmagupta kitaplarında ticaret ağlarını, Hindistan'ı düşünüyoruz arkadaşlar. Hindistan, İran, Arap bölgelerini düşünüyoruz. Ne kadar çok fazla ticaret bölgesinin olduğunu farkındayız. İşte bu farkındalıktan dolayı da bize var olan bu pozitif doğal sayılar yetmiyor. Tabii ki de daha tanımlamadım pozitifliği, negatifliği. Fakat var olan artan sayılar sistemi azalanlık için yetersiz oluyor. Borçlardır, kaydedilmesi gereken ürünlerdir. Bu gibi sayılarda işte bizim türettiğimiz Brahmagupta'nın da ilk başta gerçekten kavramsal olarak kendi kitaplarında geçirdiği tam sayılar kavramları. Tam sayılar karşımıza çıkmış oluyor. Tam sayıların da sembolik gösterilimi Zahlen'den gelen Z sembolüne benzer bir sembolik dil kullanılıyor. Bu sembolik dilde de şunu söylüyor. Hadi gelin tanımlayalım. Kümeyi şu şekilde yapalım. Sıfır referans noktasına göre sağ tarafımız bizim pozitif yön. Pozitif yön. Sol tarafa doğru ilerleyen yönde negatif yön olsun diyelim. İlk başta bunları tanımlayalım. Pozitif yöne doğru doğal sayıları barındıran bütün sayılara tam sayı, pozitif tam sayılar diyeceğiz. Yani 1, 2, 3, nokta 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 ardışık olacak şekilde ilerliyor. Artarak ilerliyor tabii ki de ve hiç sınır tanımadan. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Sonsuza kadar gider diye bir kavramın varlığı beni şahsen şüpheye düşürüyor. Çünkü sonsuz bir yerin adı değildir. Bilinen bir yer de değildir. Sonsuz, sınır tanımaksızın büyümek ya da küçülmek anlamında kullanılır. Bu yüzden de hani bir yer olmadığını, sonsuza kadar gidiyor kavramı sanki bir yere ulaşıyormuş gibi izlenim yaratabilir fakat öyle değil. Sadece hiç sınır tanımadan büyümesi anlamında kullanılan bir kelime olarak düşünebilirsiniz. Sonra negatif yönde eksilen sayılara bakacağız. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3, nokta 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 şeklinde bu sayıların da sonsuza kadar, yani sonsuzda sonsuza hiç sınır tanımadan küçülmesine de negatif tam sayıların doğurduğunu söyleyeceğiz. Zaten pay anlamında kullanılan bir kelimedir. Zaten tam sayılar da bundan türetilmiştir. Bir pay süreci vardır burada da. Sonra tam sayılar tabii ki de yetmedi. Çünkü insanların çoğu ticaret yaparken, tabii sadece ticarete bağlamıyorum bu işi ama daha çok büyük matematik problemlerin var olduğunu, geometrik yapıların incelendiğini burada sizlere teker teker söylemek isterim. Fakat insanların akılda kalması kalıcı bir bilgiyi küçük bir örnekle tabii ki de burada açıklayabilirim. Bu söylediğim örnek, hani ticaret ağ örneği sadece küçük bir kısmını oluşturuyor ve anlamlı da şahsen. Şimdi ticaret ağında siz sadece tam sayı adetinde mallar almayabilirsiniz. Örnek veriyorum, 1,5 çuval un almak istiyorum denildiği zaman da insanların tabii ki de bunu yine kayda geçmesi lazım. Ya bu insan iki kere geldiği zaman 1,5'luk un alacaksa bunu 3'e tamamlamak için adam bunu kaydetmesi gerekiyor. Fakat o kadar zeki olmadığı için ya da o kadar çok fazla müşteriyle uğraştığı için bunu takip edemez. Bizim burada o zaman kesirli ifadeler dediğimiz birinci sınıftan beri gördüğünüz rasyonel sayılar sistemi ortaya çıkıyor. Rasyonel sayıların da elemanları yine aynı şekilde bir önceki küme elemanlarını barındıran tam sayılardan oluşturuluyor. O zaman bakalım. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar. Q sembolü ile gösterilir ve Q sembolü rasyonel sayıların kendisini tanıtacak bir sembol gösterilir. Rasyonel sayıları ben bu şekilde tanımlayacaksam bir önceki elemanları barındırması gerektiğini söylemiştik. O zaman rasyonel sayılar A bölü B'den oluşur. Pay, kesir ve payda kısımlarından oluşacak şekilde oluşur. Öyle ki çizgimiz arkadaşlar, bazen de bunu özel olarak bir video olarak da yayınlayacağım. Belli başlı matematik sembollerinin tanıtımı gerekiyor. Çünkü insanlarımız mesela şöyle bir şey var. Alfabeyi öğrenmeden cümle kurması bekleniyor. Matematiğimizin Türkiye'deki sistem harici, yani sistem de tabii ki de buna kapsamlı. Fakat birçok hani öğretmenlerimden yakındığım bir yapıdan bahsedeyim. Çocuklara alfabe öğretilmeden, dilin gereklilikleri öğretilmeden direkt cümle kurulması isteniyor. Bu yanlış. Bu olmaması gerekiyor. Matematiksel bir dil, sembolik gösterim yapısı var ve bu dilin sembollerini ve harflerini öğretmemiz gerekiyor cümle kurabilmek için. A bölü B'den oluşur. Öyle ki burada A da ve B de tam sayıların elemanıdır. Buradaki kullandığım euro işaretine benzeyen sembol eleman anlamında kullanılır. Yani buradaki A ve B'ler tam sayıları oluşturan iki tane sayı olsun diyelim. Tam sayı olsun diyelim. Özelliklerini tanımlıyorum. A ve B tam sayı. A ve B burada tam sayının elemanı ve B sıfırdan farklıdır. B sıfırdan farklıdır. Eğer B sıfır olsaydı böyle bir sayının varlığı incelenmesine gerek yoktu. Çünkü kendisi bir kabulden ibaret arkadaşlar. Matematikte şöyle yapılar vardır. İlk başta belli başlı yapıların çok fazla cümle, dediğim gibi kelimeler birbirine girebilir arkadaşlar. Çünkü ilk YouTube video. Bu noktada tabii ki de daha da tecrübeler olacağız. Daha da çok destekler alacağız. Ve daha da çok büyümeye devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Bu noktada B eğer sıfıra eşit olsaydı tanım ve kabul gereği burada böyle bir sayı olmayacaktı. Matematikte şöyle aşamalar vardır. İlk başta bir yapının kabulü gerçekleşir. Sezgisel yaklaşımların üzerinde bir yapıttır bu kabul. Mesela örnek veriyorum. Noktanın bir tanımı yoktur arkadaşlar. Nokta bir kabuldür. Yani noktayı birçok şeyde tanımlayabilirsiniz kafanızda tabii ki sezgisel olarak buraya koyduğum bir şey noktadır. Ama bunu büyütüp zoom yaptığınız zaman da kendisini bir daireye benzer bir şekilde oluştuğunu görebileceksiniz. Ama hani noktaydı bu? İşte bu gibi sıkıntılar yaratıyor. O yüzden nokta kavramı bir kabuldür. Kabuller üzerine hipotezler yayınlanır. Hipotezler de sezgisel açıklanabilecek yapıların kağıda dökülmüş halidir. Bu hipotezler teorik olarak ispatlandığında, eğer hipotezleri ispatlarsanız teoriye dönüşür. Yani B burada 0 olsaydı eğer, payda kısmı 0 olsaydı tanım dışına, yani kabul dışına çıkmış olacaktık. Böyle bir sayımızın olmadığını söyleyebilirim. Sonra bu sayıların bütün hepsini kapsayan bir küme düşünelim. Fakat öncelikle şundan değinmek istiyorum. Rasyonel olmayan arasında da bir ince çizgimiz var. Nedir rasyonel olmayan bir sayı sistemi ya da sayı kümesi? Antik Yunan dönemine dayanan Pisagorcular tarafından da reddedilen bir sayı kümesidir kendisi. Problem de şuna dayanır. Pisagor teoremimizi herkes bilir neredeyse. Yani bu zamana kadar matematikle az çok ilişkisi olmuş olan herkesin Pisagor teoremi duyduğunu varsayarak burada devam edeceğim. Bir kenar uzunluğu A ve B olan bir dik üçgenin dik açısını gören kenar uzunluğu diğer dik çıkışan iki kenarın karelerinin toplamlarının kareköküne eşittir. Yani A'nın karesi artı B'nin karesinin karekökü eşittir buradaki hipotenüs uzunluğuna. Biz buna C uzunluğu dersek eşittir C diyebiliriz Pisagor teoremi yardımıyla. Şimdi o zaman şöyle bir problem karşıma çıkıyor. Birim kenar uzunluğu bir birim olan bir karenin bir köşegen uzunluğunu nasıl hesaplarız diye düşünüldüğü zaman arkadaşım yine Pisagor teoremi yardımıyla buradaki köşegen uzunluğunun kök 2 yani 1 ve 1, bunların kareleri toplamları ne yaptı? 1 artı 1'den 2 karekökünü aldık ve buradaki neye eşit oldu?
Köşegen uzunluğuna. Ortam burada nasıl peki kızıştı? Şunu söyleyebilirler. Normalde bütün sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardı. Fakat yani Pisagor bunu savunuyordu. Ve bunun üzerinde teoremler kurmuştu. Bütün Öklit'in kurmuş olduğu geometrik yapıların hepsi bu temele göre dayanıyordu. Fakat bir öğrencisi çıktı ve dedi ki kök 2 rasyonel bir sayı değildir. Çünkü biz bunu A bölü B cinsinden yazamıyoruz. O zaman ne oldu? A bölü B cinsinde yazamadığım tüm sayılara rasyonel olmayan anlamına gelen irrasyonel sayılar kümesi ortaya çıktı. Yani şunu söyleyebiliriz. A bölü B elemanını barındırmayan bütün küme elemanlarına irrasyonel sayılar diyeceğiz. Ya I ismi ya I sembolüyle gösterilecek ya da kümelerde tümleyeni dediğimiz, yani o kümeleri barındırmayan, o elemanları barındırmayan kümeye rasyonellerin tümleyeni diyeceğiz. Yani rasyonel sembolün üzerine bir çizik atarak tümleyenin olduğunu ya da üzerine küçük bir C sembolü koyarak da yine tümleyenin olduğunu söyleyebiliriz. Kendisi bir irrasyonel sayılar kümesidir diyeceğiz. İrrasyonel sayılar. Sayılar kümesi. Şimdi bunların hepsini teker teker tanıttık. O zaman ne söyleyeceğim hocam? Rasyonel sayılar kümesi de bundan önceki bütün kümedeki elemanları barındırıyor. Tamam. Fakat rasyonel olmayan, rasyonel olan sayıların kesiştiği bir bölge var. Bu kesiştiği bölge ne olmak zorunda? Boş küme. Çünkü zaten mantık içerisinde bazı şeyleri incelediğimiz zaman ne olması beklenir? Siyah kalemler kataloğu ve beyaz kalemler kataloğunu ortak bir renk kataloğuna koymak istersek hiç elimizde bir kalemin olmayacağını görmüş oluruz. Yani burada barındıran elemanlar ve barındırmayan elemanları incelediğimiz zaman da karşımıza ne çıkacak? Rasyonel ile rasyonel olmayanları kesiştirdiğimiz zaman karşımıza boş küme çıkmış olacak. Peki bunların birleşimi ne olacak hocam? 16. ve 17. yüzyıllarda, 15. yüzyıllarda tanımlanmış olan reel sayılardan bahsedeceğiz. Reel sayılar artık bir çizgi üzerinde her bir noktaya karşılık gelecek bir sayının varlığından bahsetmiş olacağız. Biz buna lineer noktalar diyeceğiz. Lineer noktalar dediğimiz yapılarda şundan ibaret olacak. Tabii bu biraz daha lisans matematiği kısmına kayıyor.
Lineer nokta dediğimiz yapılar bir düz çizgi üzerindeki bir ipi düşünelim. Bu soyutsal bir kavramı biraz daha anlayacak şekilde somut hale çevirelim. Tabii matematik arkadaşlar hani belli başlı modellemelerde somutsal izlenimler bizim bazı şeyleri kavramamızda işimize yarar. Fakat matematik somutlaştırılarak da çok fazla anlamlı hale gelmez. Matematik dediğim şey soyut bir kavramın mantıksal sürece bağlı inceleniş yapısıdır diyeceğiz ya da inceleniş bilimidir diyeceğiz. Burada hani matematik zaten bizim zihnimiz soyutu anlamlandırmaya yetkin olduğu için çoğu soyut kavramı da burada ben size somutlaştırmakta gibi böyle bir amacım olmayacak. Sadece şunu söyleyebileceğim. Bütün noktaları birleştirdiğiniz zaman her bir noktaya karşılık gelecek bir sayının varoluşu reel sayıları tanımlayacak. Daha çok reel sayıların tanımı ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Boyut kavramına girişte bize lazım olacak. Boyut kavramı dediğim şey, insanlar artık şekilleri algıladı ve bu şekillere belli bir adetindeki sayılara belli bir adetine sayılar sembolize etti. Sonra yapıları gördükleri zaman yapıların kimisinin düz, kimisinin çıkıntılı olduğunu gördü. İşte biz de burada yine nereye gittik? Sayıların yardımıyla tanımlanabilecek boyut kavramları. Reel sayıların aslında hepsini kapsamasının sebebi boyutsal olarak hepsini barındırması. O zaman çok fazla kelime karmaşası yapmadan şunu söyleyeceğim. Reel sayıların tanımları da rasyonel sayılar bundan önceki bütün kümedeki elemanları barındıran sayılar olarak göreceksek ve rasyonel olmayan sayılar da yine bu düz çizgi üzerindeki bir noktaya karşılık gelecek olan lineer bir noktaysa o zaman şunu söyleyebileceğim. Rasyonel ile rasyonel olmayanların birleşimi reel sayılara karşılık gelmiş olacak. Evet, sayıların kümeleri ve sayı kümeleri ve bu kümelerin özellikleri hakkında böyle bir video yaptım. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi sürçülisan ettiysem affola. Evet, ilk videomuzla beraber bu videoda sonlandıralım. Sonraki